Herkese merhaba arkadaşlar. TYT AYT derslerimiz hızlı bir şekilde devam ediyor. Haydi şu Kurtuluş Savaşı hazırlık, kongreler ve Misak-ı Milli'yi de halledelim. Artık savaş dönemine, büyük taarruzlara, Sakaryalara yavaş yavaş gidiyoruz. Hızlanalım arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı hazırlıkla başlayalım. Mustafa Kemal Samsun'da güvenliği sağlamak ve Türklerin elindeki silah ve cephaneyi toplamak için Osmanlı Devleti tarafından 9. Ordu Müfettişliğine atanıyor. Herkesin bildiği gibi arkadaşlar. 19 Mayıs 1919'da Bandırma vapuruyla Samsun'a çıkıyor vesaire. Oralara geçiyorum arkadaşlar. Hepimiz bildiği için sınav odaklı gidiyorum. 9. Ordu Müfettişliğine atanıyor. Yaptığı incelemeler sonucunda Osmanlı Devleti'ne şöyle bir rapor çekiyor arkadaşlar. Bu rapora göre burada azınlıklar değil arkadaşlar, Türkler haklı ve bunu Osmanlı Devleti'ne yazılı beyanda bulunuyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Burada önemli yer 9. Ordu Müfettişliği, unutmayalım. Atatürk ne yapıyor peki arkadaşlar? Havza Genelgesi yayınlıyor. 28-29 Mayıs 1919. 28 Mayıs başlangıç olarak tarihi müfredatta yazıyor arkadaşlar. Biz bitişi de alıyoruz. 28-29 Mayıs 1919. Mustafa Kemal bunu tek başına yayınladı arkadaşlar. Peki amacı neydi? Tüm ülkede milli bilinci uyandırmak. Şöyle bir soru gelebilir arkadaşlar. Mustafa Kemal'in Samsun'a çıktıktan sonra ilk olarak yayınladığı genelge ve milli bilinci uyandıran genelge Havza Genelgesi'dir arkadaşlar. İzmir işgal edilmişti. Bir önceki dersimizde işledik. İzmir'in işgali her yerde protesto edilmeli. Yunanistan'a bırakılmamalı kesinlikle. Haklıyken haksız duruma düşmemek için masum azınlığa da kesinlikle zarar verilmemeli. Silahlar teslim edilmemeli. Ordu boşaltılmamalı, yani ordu terhis edilmemeli. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın maddesi biliyorsunuz. Ordu boşaltılmamalı. Havza Genelgesi'nin önemine şöyle tekrar bakalım. Milli bilinci uyandırmak için Mustafa Kemal'in tek başına tüm ulusa yaydığı genelgedir arkadaşlar, unutmayalım. Haydi güzel gidiyor dersimiz. Şöyle toparlayalım. Amasya Genelgesi arkadaşlar, kongrelere de bir giriş yapalım. 21-22 Haziran 1919 arasında, 21 Haziran olarak da başlangıç kabul edilir müfredatta. Peki amaç neydi Amasya Genelgesi'nde? Milli mücadeleyi Mustafa Kemal'in kişiselliğinden çıkarıp ulusa yaymak, yani tüm ülkeye yayabilmek arkadaşlar. Unutmayalım Amasya Genelgesi'nin önemi. Mustafa Kemal silah arkadaşlarına telgraf çekerek, telgrafla onaylarını alarak Kazım Karabekir, Rauf Orbay, Cemal Paşa, Ali Fuat Cebesoy ve Refet Bele ile beraber attım yıldızı telgrafla onayları alınarak bu artık mücadele, Kurtuluş Savaşı mücadelesini başlatıyorlar arkadaşlar. Ulusa yayıyorlar. En önemlisi Amasya Genelgesi'nin ulusa yayabilmek, kişisellikten çıkarmak. Direkt soru olarak gelebilir. Milli mücadeleyi kişisellikten çıkarıp ulusa yayılan ilk genelge Amasya Genelgesi, unutmuyoruz. Peki önemi nedir? İhtilal beyannamesidir, unutma. İhtilal beyannamesidir. Yani milli mücadeleye herkesi çağırıyor arkadaşlar.
Mücadelenin gerekçesi. Neden bu mücadele gerekiyor? Amacı, neye ulaşacağız sonunda ve yöntemi Amasya Genelgesi'nde belirleniyor, unutma. Maddelerine bakalım. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Gerekçesi bu olmadan bu Amasya Genelgesi'ne gerek var mı? Vatan tehlikede, milletin bağımsızlığı tehlikede, gerekçesi. İstanbul hükümeti aldığı görevleri yerine getirmiyor. Gerekçesi sen bunu getirmiyorsan ben de buna gerekçe göstererek Amasya Genelgesi'ni yayınlarım. Devam, milletin bağımsızlığını, milletin azim ve kararı kurtarılacaktır. ÖSYM'nin sevdiği bir madde, dikkat. Amacı ve yöntemi. Amaç kurtarmak, yöntemi milletle beraber milletin azimi ve kararı kurtaracaktır. Erzurum'da bir kongre olacak. İllerden delegeler gelebilecek. İstanbul hükümeti görevini yapamazsa yeni bir kurul oluşturulmalıdır arkadaşlar. Temsil heyetinin de ilk adımları böylece atılıyor. Sivas'ta ulusal bir kongre toplanacak. Her sancak halkın güvendiği 3 kişiyi gönderecek. Nerede bu Sivas kararı alındı? Amasya Genelgesi'ne direkt soru olarak gelebilir. Dikkat. Mustafa Kemal, şöyle düzeltiyorum. Amasya'dan sonra Erzurum, ya bak çok önemli. Mustafa Kemal Amasya'dan sonra Erzurum'dan önce, yani Erzurum ilinde çok sevdiği askerlik görevinden istifa ediyor. Sivil olarak Mustafa Kemal'in yaptığı ilk kongre, yani ilk faaliyet Erzurum Kongresi. Yıldız, yıldız, yıldız. ÖSYM sorar, dikkat. Bu kongrede de temel temsil heyetinin temelleri atılmıştır. Şurada gördüm. İstanbul hükümeti görevini yapamazsa yeni bir kurul oluşturulmalıdır. Mustafa Kemal artık İstanbul Anadolu'ya hakim değil, tabi olmalı. Yani İstanbul bize katılmalı demiştir. Arkadaşlar Amasya Genelgesi'nin önemini tekrar söylüyorum. Artık Mustafa Kemal'in kişiselliğinden çıkararak ulusa yaymak çok önemli. İlk önemli genelgedir. Ülke çapında Kazım Karabekir, Rauf Orbay, Cemal Paşa, Ali Fuat Cebesoy ve Refet Bele'nin onayları alınarak, telgrafta onayları alınarak bu Amasya Genelgesi'nin ihtilal beyannamesi yayınlanıyor arkadaşlar. Çok güzeldi ilk sayfamız, güzel. Direkt sınav odaklı bilgilerle geçiyorum arkadaşlar Erzurum Kongresi'ne. 23 Temmuz 7 Ağustos 1919. Müfredatta bu geçer arkadaşlar başlangıç olarak. 23 Temmuz 1919. Çok az es verdim arkadaşlar. Toplanış bakımından bölgesel, bak. Toplanış bakımından bölgesel, yani Erzurum'da toplanılıyor bölgesel, ancak aldığı kararlar ulusaldır. Yıldızı attım. Erzurum Kongresi önemini söyle bana. Toplanış bakımından bölgesel, aldığı kararlar ulusal. Bir yıldız daha attım senin için. Haydi devam. Başkan Mustafa Kemal 63 delegeyle beraber bir Erzurum Kongresi düzenliyor.
Gel bakalım alınan kararları maddelerini açıklayarak bakalım arkadaşlar. Ulusal sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. Bak Amasya Genelgesi'nde neden vatan kurtarılmalı, nasıl bir yol izlenmeli, bunların hepsi anlatılıyor. Erzurum Kongresi'nde artık net kararlar. Sınavda görürsen buradan yola çık. Erzurum Kongresi'nde net kararlar. Ulusal sınır içinde vatan bir bütündür. Kimse bölemez. Bu karar Misak-ı Milli'de aynen kabul edilecek. İlk defa vatan sınırından bahsedildi. Manda ve himaye kesinlikle kabul edilemez. Yani açıklamasını yapalım. Tam bağımsızlık için kabul edilmiş özgürlüğümüze kimse dokunamaz. Manda ve himaye kabul edilemez. Çok güzel. Kuvayi Milliye'yi etkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Yani ulusal bağımsızlık, ulusal egemenlik birlikte kazanılır arkadaşlar. Kuvayi Milliye'yi etkin tüm yurtta, artık bölgesel değil, tüm yurt Kuvayi Milliye'ye destek verecek. Milli iradeyi hakim kılmak esastır. Ulusumuzda gözü olmayan bir devletten dış yardım alınabilir. En fazla desteği yeni kurulan Sovyet Rusya verecek. 2019 veya 20 yanlış olmasın arkadaşlar. Yanıltmak istemem. Direkt soru olarak geldi. Bakın şöyle sorular geliyor. Çok fazla bilgi var. Çok haklısınız. Ancak arkadaşlar net bilgiler gelir ÖSYM sınavında. Yani sosyal bilimler 1, sosyal bilimler 2. Yani çok böyle değişik ve absürt sorular gelmez. ÖSYM sorduğu sorular bakın çalışanın yapabileceği. Hangi devletten en fazla yardım almıştır Kurtuluş Savaşı döneminde? Sovyet Rusya. 2 sene önce sordu arkadaşlar. En fazla desteği Sovyet Rusya verdi. Yani bu tarz sorular geliyor. Ama peki hiç çalışmayan biri yapabilir mi? Kesinlikle yapamaz. Ama çok çalışan ve dersimizi dinleyen arkadaşlar bunun Sovyet Rusya olduğunu bilirdi ve artı bir neti cebe koyardı. Bunun gibi sorular gelecek. Korkmayın, yani bu ayarda sorular geliyor arkadaşlar. Devam. Milli bir hükümet kurulacak. İlk defa Osmanlı hükümetinden başka bir hükümet kararı alınmıştır Erzurum Kongresi'nde. Amasya'da bunun üstü kapalı olarak temsil heyeti kurulmalı. İstanbul hükümeti yapamıyor görevini gibi belirtmiştir. Ancak ilk defa kurulacağı kararı Erzurum'da alınmıştır. Azınlıklara siyasi denge bozucu haklar verilemez. Padişah ve saltanat makamı bu kötü durumdan kurtulacaktır. Kafanız karışmasın. Bu kadar halk yanımıza alınıyor. Bu madde niye var? Çünkü arkadaşlar padişah ve saltanat yanlısı hala çok var. Yani Kurtuluş Savaşı'na destek verseler de padişah ve saltanata ettikleri yeminden dolayı o dönemin şartlarından hala çok bağlılar. Onları da yanına çekebilmek için bu maddeyi alıyor arkadaşlar Mustafa Kemal ve arkadaşları. Kapalı halde bulunan Osmanlı Mebusan Meclisi açılmalı ve hükümet denetlenmelidir. Arkadaşlar demin Amasya Genelgesi'ni kongresini çok güzel işlemiştik genelgesini.
Açıklamıştım amacını, yöntemini, hepsini. Bir de Erzurum Kongresi'nin üstünden geçeyim. Aldığı kararlarla ulusaldır arkadaşlar ve gördüğünüz gibi artık net kararlar alıyor arkadaşlar. Yani artık ben söz hakkına sahibim diye ulusal sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. Amasya'da nasıldı bu işler? Amasya'da işte aldığı görevi İstanbul hükümeti yerine getiremiyor. Yani bahsediyor. Bir şeyden bahsediyor. Halka bir şey duyurmaya çalışıyor. Burada da artık net kararlar alıyor. Aradaki farkı sen ayırt edeceksin. Tekrar söylüyorum. Siz bizden çok daha zeki ve çok daha akıllısınız. Bizler sadece sizden daha tecrübeli olduğumuz için bunları biliyoruz. Ve sizlere anlatıyoruz ki yorumlamasını bizden daha zeki olduğunuz için yapabilirsiniz. Balıkesir, Alaşehir kongreleri Hacı Muhittin Bey toplamıştır arkadaşlar. Mustafa Kemal kongreye katılmamıştır. Bu kongrenin önemi Batı cephesi burada kuruluyor. Yani Balıkesir, Alaşehir'den soru gelirse bunu vermeden gelemez arkadaşlar. Mustafa Kemal'in katılmadığı kongredir. Batı cephesi kurulmuştur arkadaşlar. Devam Sivas Kongresi. 4-11 Eylül 1919. 4 Eylül zaten biliyorsunuz Sivas Kongresi olarak geçiyor. Toplanış ve aldığı kararlar bakımından gene ulusaldır. Yani Erzurum'a benzerlik. Kongreye beklenenden az katılım oluyor. Peki sebebi ne? Elazığ valisi Ali Galip ve Ankara valisi Muhittin Paşa'nın engellemeleri var arkadaşlar. Bu sebepten dolayı az katılım oluyor. Fransızların Sivas'ı işgal edeceği söylentisi çıkartıyor İtilaf Devletleri. Bu sebepten de oraya katılım az oluyor arkadaşlar. Beklenenden an. Peki buradan hangi konular tartışılıyor? Manda ve himaye gördüğün zaman ilk olarak reddedildiği Erzurum ama tam olarak karara vardığı da Sivas, Manda ve Himaye, saltanata bağlılık yemini demin söylemiştim. Kongre başkanlığı ve siyasi tartışmalar. Peki gel alınan kararlara bir bakalım. Erzurum Kongresi genişletilerek kabul ediliyor. Nerede? Sivas'ta, zaten biliyorsun. Tüm cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirildi. Direkt bilgi sorusu olarak gelir. Hangi kongreymiş Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti? Tekrar et, Sivas. Hadi inşallah buradan soru gelir. İrade-i Milliye Gazetesi çıkartılacak çünkü halka gerçek bilgiler verilmeli. Sivas Kongresi'nde çıkartılan gazetenin adı İrade-i Milliye Gazetesi. Haydi buradan da bir soru gelir inşallah. Attım yıldızımı. Batı cephesine Ali Fuat Cebesoy atandı. Temsil heyetiyle ilk defa yürütme yetkisi kullanılmış olundu Sivas Kongresi'nde, unutma. Manda ve himaye kesinlikle reddedildi. Kesinlikle reddedildi denirse Sivas Kongresi, manda ve himaye kabul edilemez diye ortaya bir tez atılırsa Erzurum Kongresi, unutma. Damat Ferit Paşa hükümeti düşürülecek. Milli mücadele yanlısı bir hükümet kurulacak. İstanbul ile tüm haberleşme kesilecek. Demin iki kongreye bakmıştık arkadaşlar. Sivas'ın da üstünden geçelim. Toplanış ve aldığı kararlar bakımından gene ulusal Erzurum'a benziyor. Kongreye beklenenden az katılım oluyor.
Ali Galip ve Ankara Valisi biliyorsunuz. Fransızların Sivas'ı işgal etme. Buradaki en önemli madde şu arkadaşlar. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında tüm cemiyetler, yararlı cemiyetler birleştirilecek. İrade-i Milliye gazetesini unutmayalım. Ve Manda Himaye'nin kesinlikle reddedildiğini Sivas'ta unutmayalım. Çok güzel oluyor ders. Tam böyle Kurtuluş Savaşı'na giriş, coşkulu anlatım ve netleri kazandığımız bir ders. Sivas Kongresi'nden kalan bir küçük maddem var. Damat Ferit Paşa görevden alınarak yerine Ali Rıza Bey hükümeti getiriliyor. Bu durum temsil heyetinin İstanbul hükümetine karşı aldığı ilk siyasi zafer nedir? Damat Ferit Paşa'nın görevden alınıp Ali Rıza Bey'in getirtiliyor ve temsil heyeti İstanbul hükümetine karşı bir siyasi zafer kazanıyor. Amasya görüşmeleri 20-22 Ekim 1919. İstanbul hükümeti adına Salih Paşa, temsil heyeti adına Mustafa Kemal. Haydi bakalım, çok güzel ders. Bakalım mı kararlarına? Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ni İstanbul hükümeti tanıyacak. Başka yolun yok artık senin diyor. Mecburen biz artık halkımızı da yanımıza aldık. İstanbul hükümeti tanıyacak. Barış görüşmelerini artık temsil heyeti belirleyecek. Güvenlik sebebiyle Mebusan Meclisi İstanbul dışında. Çünkü İstanbul işgal edilecek. Bu sebepten Atatürk önceden düzeltiyorum, Mustafa Kemal Atatürk önceden gördüğü için İstanbul dışına taşınmasına karar veriyor. Osmanlı Mebusan açılacak ve seçim yapılacak arkadaşlar. Azınlıklara denge bozucu haklar verilmeyecek. Amasya görüşmelerinin en önemli maddesi arkadaşlar. Attım yıldızımı, soru gelirse çok büyük ihtimal buradan gelir. Amasya görüşmeleriyle temsil heyeti İstanbul hükümeti ilk defa resmi olarak temsil heyeti nerede tanımış? Amasya görüşmelerinde. Amasya, Erzurum ve Sivas'ta bunlardan bahsedildi ama Amasya görüşmelerinde artık karar resmi olarak verildi. Seçim yapıldı. Mustafa Kemal Erzurum'dan milletvekili seçiliyor ve 27 Aralık 1919'da Ankara'ya geliyor. Ankara'ya gelişi önemli Mustafa Kemal'in, biliyorsunuz. Neden Ankara'ya geldi? Çünkü Batı cephesine yakın, ulaşım imkanı rahat, işgale uğramayan güvenli bir bölge Ankara. Halk milli mücadele yanlısı ve düzenli bir ordu var arkadaşlar. Peki Mustafa Kemal İstanbul'a bir heyet gönderiyor. Gidecek olan heyetten kendisini başkan seçmelerini istiyor. Müdafaa-i Hukuk adıyla bir grup kurmalarını istiyor. Ancak giden grup ne grubu kuruyor? Felahi Vatan. Attım yıldızımı, direkt soru gelebilir. Vatanın Kurtuluşu grubunu kuruyorlar. Atatürk'ün, Mustafa Kemal Atatürk'ün sözünü maalesef dinlemiyorlar. Son Osmanlı Mebusan Meclisi Başkanı, ilk başkanı yani son açıldıktan sonra Reşat Hikmet Bey, son başkan Celalettin Arif Bey. Çok önemli değil arkadaşlar, bilelim yeter. Geldim Misak-ı Milli'ye. Milli ant demek arkadaşlar. Ulusal sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. Kars, Ardahan, Batum'da gerekirse halk oylaması yapılır. Batı Trakya'da halk oylaması yapılacak. Boğazlar güvenli olursa ticarete. Bak, İleride işleyeceğim Lozan Barış Antlaşması'na çok benziyor çünkü temelini oluşturuyor. Araplar kendi durumlarını oylamayla karar verecek. Kapitülasyonlar kaldırılacak Lozan'da kesin olarak. Dış borçlar eşitlik olursa, yani bütün devletler eşit olarak karar verirse dış borçlar sadece bu şekilde ödenecek. Müslümanlar ile azınlıklar aynı hakka sahip olacak. Bu kararlar ile de Lozan Antlaşması'nı oluşturacak. Güzel oldu Misak-ı Milli'de. Gelelim İstanbul'un işgaline. 16 Mart 1920 Misak-ı Milli'den sonra İtilaf Devletleri İstanbul'u işgal etti. Manastırlı Hamdi Bey Mustafa Kemal'e haber veriyor. Mustafa Kemal'in aldığı önlemler İstanbul hükümetiyle artık tüm haberleşmeler kesiliyor. Geyve ve Ulukışla demir yolları Mustafa Kemal'in emriyle tahrip ediliyor. Çünkü İstanbul'dan Ankara'ya geliş olmasın diye. Anadolu'da İtilaf Devletleri subayları tutuklanıyor. Vergi toplamak için Osmanlı tarafından gelen memurlar geri yollanıyor. Çok güzel bir ders oldu arkadaşlar. Gerçekten söylüyorum. Yani şu işlediğim 3 kağıttan mutlaka soru gelecek arkadaşlar. Sen 17 dakikanı ayıracaksın ama mutlaka artı neti cebine koyacaksın. Eminim şu bahsettiğim yerlerden mutlaka soru gelecek. Bana güvenebilirsiniz. Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde devam edeceğiz derslerimize. Lütfen tekrarlarımızı yapalım. Az süreniz kaldı. Başarılar.